Herkese merhabalar. Bugün özellikle benim açımdan keyifli ve heyecanlı bir içerikle karşınızdayım. Bugün yeni aldığım kaskımın kutu açılışını yapacağız. Kutusundan da anlaşılacağı gibi Arai aldım. Arai'nin RX-7V Evo yeni sezon versiyonunu aldım. Hatta hiç uzatmadan kutusunu açalım. Direkt kaskı şöyle çıkartayım. Kutunun içinden orijinal pinlock'u çıkıyor. Kutu içerisinde yine kitapçı, stickerları falan var. Aynı zamanda bir de şöyle ufak bir solüsyonu var. Bu solüsyonu üzerindeki kauçukların kurumaması ve özelliğini yitirmemesi için arada bir sürmek için bu solüsyonu koymuşlar. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Hatta direkt kutuyu kaldırayım. Açalım. Japon yarışı, Moto3'te yarışan Tatsuki Suzuki'nin replikasını aldım. Neden bu renkleri tercih ettim? Biliyorsunuz benim RS'te zaten mat siyah ve kırmızı. Yine bu kaskta da mat siyah, kırmızı renkleri hakim. Şöyle üst tarafında ejderha, arka tarafı bu şekilde. Normalde böyle çok cancanlı şeyleri sevmiyorum. Çok sade şeyleri de sevmiyorum. Dediğim gibi kırmızıyla siyah ağırlıklı olduğu için hem motora da uygun olsun diye bunu tercih ettim. Aynı zamanda da bilenleriniz vardır. 4 yaşında bir oğlum var, Utku. Kendisi dinozor ve ejderha hastası. Henüz bu kaskı görmedi. Gördüğü zaman büyük ihtimalle aklı gidecek. Buradaki ejderhayı gördüğü zaman. Bunu tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri de oydu. Neden yeni bir kask aldığımı da anlatayım. Bilenleriniz vardır. Ben Schuberth S2 kullanıyorum. 8 sene oldu. Hatta o da yanımda. Onu da şöyle koyayım. 8 senedir kullanıyorum bunu. İlk motosiklet aldığımda, ya zaten ilk kaskım 2014 yılında X-Max'imi aldığım zaman almıştım bunu. Artık miladını doldurdu. Altındaki petleri artık yırtılmaya başladı. Straforu, özellikle içindeki darbe emici straforu taş gibi oldu, kaya gibi oldu. İçindeki kauçukları falan da parçalanmaya başladı. Hatta güneş vizörü var. Güneş vizörünü açıp kapama klipsi artık nasıl sertleşmişse geçenlerde ışıkta güneş vurunca bir açayım dedim. Çat dedi, o da kırıldı, elimde kaldı. Zaten artık 8 sene oldu, miladını bayağı bir doldurdu. Bu kışı bununla geçireyim dedim. Ben kışın da kullanıyorum zaten, soğuk havalar çok soğuk olmadığı sürece. Bu sezon kullanayım bunu, kışın da kullanayım, yeni sezona yeni kask alırım diye düşünüyordum. Ama bir şeyleri almayı ne kadar ertelersek daha sonra alması o kadar zor oluyor ülkemizde malum. Fiyatları giderek de artacaktır zaten önümüzdeki seneye bekleyecek olursak. Zaten içindeki pinlokunun da artık süresi doldu. Kışta geldiği için buğu yapacak. Şimdi pinlok alacağım. Üstüne vizörü çiziklerle dolu. Vizörünü değiştirip bir daha onlara ekstradan masraf yapacağına dedim ki yeni bir kask alayım. İlk başta Arai aklımda yoktu. Bunu artık kaldırayım. Scorpion denedim. Scorpion'un R1'ini denedim. Öyle denk gelmişti bir gün gezerken. Onu denedim. Arka taraftan çok baskı yaptı bana. Benim kafama uygun değildi. Eğer uygun olsaydı büyük ihtimalle onu almıştım. Bayağı da hafif bir kasktı.
Daha sonra kask almaktan vazgeçtim tekrardan ama yine de öyle bakınıyordum arada bir. Bunu gördüm. Tatsuki'ninki özellikle çok hoşuma gitmişti bu replikası. Birkaç gündür bayağı gözüme kestirmiştim. Sonra birdenbire dedim ki ben alayım. Schubert'le geçireceğime dedim. Bir an önce alayım da aradan çıkartayım dedim. Birazcık size kaskı da tanıtayım. Bu Evo versiyonu RX-7V'nin. Yeni sezon. Önceki RX-7V ile arasındaki tek fark sanıyorum ki ECE sertifikası, yani ECE R1206 sertifikası var. Düz RX-7V'de 05 versiyonu var. Aralarındaki tek fark o diye biliyorum. Birazcık da kaskı size göstereyim. Bayağı bir hava kanalı var. Önde çenede var. Kaş tarafında vizörün üzerinde yine 3 kademeli havalandırması var. Üst tarafta 3 tane daha havalandırması var. Arka tarafta da yine hava çıkışları var. Buralarda. Burada bir spoiler'ı var. Bu konuma getirdiğiniz zaman biraz daha sport touring kullanışlar için bastırıp aşağı indirdiğimizde de racing motosikletlerde bu şekilde kullanılıyor. Schubert'teki gibi güneş vizörü yok. Ekstradan bir siyah dark ya da smoke renginde vizör alacağım. Dediğim gibi Schuberth kullandım 8 sene. Schuberth kafama çok uygundu. Arai'de kafama geçirdiğim anda Schubert'ten çok daha rahat kafama oturdu. Yani Schubert'ten Arai'ye geçmeyi düşünenler varsa büyük ihtimalle Arai de bayağı rahat gelecektir. Bağlantı aparatı Double D-ring dedikleri en güvenli, herkes tarafından en güvenli olarak bilinen bağlama şekli var. Yanak petlerinin arasında acil durumlarda herhangi bir kazada şuradaki ipleri çekerek yanak petleri daha kolay çıkıyor ve kask kafanızdan çok daha kolay çıkıyor. Sağlık ekipleri için bayağı rahatlatıcı bir şey olacaktır o. İç taraftaki petlerde şimdi sökmeyeyim bunları. Daha sonra interkom montajını yaparken yapacağım. İç taraftaki petlerde interkom kulaklıkları için ayrı bir yeri var. Onların içine konuluyor. Aynı zamanda bu yanak petleri eğer ki sizi sıkarsa araya şöyle bir şey yapmayı, içindeki süngerleri sağdan soldan 2,5 milim bir katman sünger var. Onları çıkardığınız zaman 2,5 sağdan 2,5 soldan 5 milimetre daha rahatlatıyor sizi. Kask geçen hafta geldi. Bu kutu açılışı videosunu bir türlü fırsat bulamadım. Kaskı daha henüz kullanmadım. Bir haftadır kutusunda duruyor sırf bu videoyu yapacağım diye. Sonunda yarın artık kullanırım. Şimdi GoPro'yu falan bağlayacağım. Intercom'umu da bağlayacağım içine. Hoparlörlerini. Onları da takacağım. Dediğim gibi henüz daha kullanmadım. Yarın kullandıktan sonra da yorumlarımı yaparım. Normalde Arai kullananlar sesli bir kask olduğunu söylüyor. Ama sesli olması da gayet normal diye düşünüyorum. Çünkü Çok fazla havalandırma kanalı var. Dış kabuğu komple fiber malzemeden üretilmiş. Ağırlığı da 1550 gram. Schuberth yanlış hatırlamıyorsam 1650 gramdı. 100 gram bir fark var. Ne hafif ne de ağır bir kask. Schuberth S2 kaskım racing bir kask olmadığı için, sport touring bir kask olduğu için RS'le kullanırken yüksek hızlarda rahatsız ediyordu. Hatta şöyle söyleyeyim, bu top speed videomda da hatta söylemiştim. Yüksek hıza çıktığınız zaman artık böyle kask geriye çok fazla gidiyor. Tam yüzüme tam oturup yanlardan sıkmasına falan rağmen yüksek hızlarda artık hem kafayı geriye götürüyordu hem de artık interkomumun mikrofonu ağzımın içine giriyordu. Bakalım ilk defa racing kask kullanacağım. Bakalım nasıl. Yani yarın şunu kafama takıp yola çıkmak için sabırsızlanıyorum yani. Bakalım memnun kalacağımı düşünüyorum zaten. Arai yani hani en iyi kasklardan biri. Bir kullanmaya başlayayım. Kullandıktan sonraki videolarımda da detaylı bilgileri, açıklamaları da yaparım. Kask hakkında görüşlerimi de anlatırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Görüşmek üzere.